19 Kilit programı kurulumu. Şu an aktif bir internet bağlantım var. USB belleğimi takıyorum tahtaya. Taktım. Şimdi öncelikle burada bir tane klasör açmadan önce belgemi alayım. Şu programı kopyaladım. Sağ tuş, yeni dizini oluştur. Nokta etap etap kilit. Biraz zor çekiyorum çünkü yazıyorum arada. İçine girdim. Sağ tuş, yapıştır dedim. Buraya çıkart diyorum. Çıkarttı. Daha sonra zip dosyası silebilirim. Sildim. Dosyalarım burada. Resimlerim, şeylerim hepsi burada. Şimdi yapacağım şey burada uç birim açmak. Uç birim açtım. Uç birimi buraya getireyim. Biraz büyüteyim. Tamam. Şimdi burada yazacağım şey şu.
Teşekkürler hocam.
Sudo 5 sudo 5 boşluk setup sh yazıyorum. Enter'a basıyorum. Şifre yazıyorum. Yanlış yazdım bu arada. Bir daha yazacağım. Şifreyi bir daha isteyecek. Şifreyi yazdım. Kurmaya başladı.
Soruya evet, hayır, evet. Şimdi kurdu. Kurduktan sonra yazdığım bu sefer sudosuz 5 boşluk başlangıç ayar sh. Tab'a basınca getiriyor zaten. Başlangıç ayarı da yaptı. Makineyi bir daha yeniden başlatayım. Ha, şey var. USB takılı kalmış. USB'mi çıkarayım. Bu arada tahta faz 1. Şimdi etapa giriyorum. Ha. Artı.
Şimdi benden ilk kurulum için ayar istedi. Demek ki bu başlangıçta programın çalışmasını, doğru çalıştığını gösteriyor. Ben kurum kodumu ve şeyi gireceğim. Root şifresi çok önemli değil. Çünkü root şifresini kullanmıyoruz. Kaldır 1 2 3 4 yazabilirsiniz root şifresine. Ama bir şey yazın muhakkak. Mesela ben kapanma süresi 1 deneyim, denemek için panoyu kullan diyeyim ve kaydete basayım. Şimdi dosyayı kaydedecek. Aslında işlemlerden sonra tahtayı tekrar başlatmamız gerekiyor. Şimdi ben USB ile açayım tahtayı. USB taktım. Tam da kilit buraya geldi. Şimdi USB çıkarıyorum. Tahtayı kilitleyeceğim zaman şuradaki kilit programına tıklıyorum. Kilitle düğmesine basıyorum. Geri sayım tekrar başlıyor. Şimdi tahtanın öğretmen kullanıcısına da aynı işlemi yapmanıza gerek yok. Şöyle yapacağız. Şimdi mesela yine ben USB ile açayım. Tahta internetten de aç kapat yapıyor. Barkod'dan da aç kapat yapıyor. Şu an barkod için ekstra telefonum yok elimde. Tek elle hem çekiyorum. Gerçekten zor oluyor yani. Tahtayı açıyorum. Şimdi biz ev dizinindeyiz ve şu an hiçbir şey görmüyorsunuz. Gizli dosya çünkü. Normalde işiniz bittikten sonra tekrar CTRL H tuşuna basıp bu gizli dosyaları gizleyebilirsiniz. CTRL H'ye basıyorum. Gizlileri aktif hale getireceğim. Pardon. Şuraya tıkladım. Şimdi CTRL H'ye bastım. Gizli klasörler geldi. Sağ tuş Kopyala dedim. Ve bunu USB'min içerisine bir yere yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şurada dursun bu. Şurada dursun. Daha sonra kullanacağım. Şimdi şöyle yaptım. Tahtamı hatta yeniden başlatayım. USB çıkarayım. Aynen, o sorun olmasın. Tahta başlasın. Açtım. Öğretmen kullanıcısını seçtim. Şifresini yazıyorum. Tahta açılacak. Bunda çünkü bir koruma yok. Şimdi geldim. USB'mi tekrar taktım. USB'mde şimdi dosyayı görmüyorsunuz tabii ki. CTRL H yaptım. Kopyala dedim. Ve şimdi ev dizinime giriyorum. Ev dizinimde sağ tuş, bir büyük ekran yapayım şunu. Sağ tuş yapıştır dedim. Şimdi görüyor. Ama aklınızda olsun, işiniz bittikten sonra CTRL H'ye basın. Bu dosyalar gizlensin. Ben şöyle yapayım. Burada da tekrar konumda da sağ tuş uç birim daha aç dedik. Buna da 5 5 boşluk B yazın, başlangıç, Enter'a basın, başlangıç ayar SH. Buraya da başlangıcı ayarladı. Şurayı kapatalım. Ne olur ne olmaz. Ben şuradaki dizinleri gizliyorum. CTRL H'ye bastım. Bakın gizlendi. Gözükmedi. Tahtamı yeniden başlatıyorum. Geçtim öğretmende tekrar.
Giriş yap dedim. Öğretmen kullanıcısına girdim. Gördüğün gibi tahta kilit geldi. USB'mi takarsam, USB'yi de nereye koydum bu arada bilmiyorum. USB, buraya koymuşum. USB'mi takarsam kilit açılacak. Barkodla da açılacak. Kare kodla da internet üzerinden de açılacak. USB taktım. Kilit açıldı. USB çıkarttım. Kilidi aktif hale getirmek için kilitle düğmesine basacağım. Şöyle. Kilitle düğmesine bastım. 2-3 saniye bazen tıklayamıyorum. Bir dakika. 2-3 saniye geç kilitleyebiliyor. Heh. Kilitledi. Ben süreyi deneme amaçlı kısa tuttum. Tahtalar uzun süre açık kalınca ısınma problemi veya açık kalma problemi olmasın diye böyle bir özellik var. Kilitle düğmesine basmazsa geri sayım başlamaz. Bekleyeyim 20 saniye. Şimdi fazladan cep telefonu olmadığı için deneyemiyorum. Tahtamızın adını AT Akıl Tahta 1 vermiştim. Şu tahtayı kilitleyeyim de geri sayımı 1 dakika yaptığım için. Şimdi kilitli tahta. AT1'e basıyorum. Yeşil oldu. Şimdi buradan bakayım. Tahtanın kilidi açıldı. AT1'i kapattım. Cep telefonu da aynı işi yapıyor zaten. Şimdi tahtayı buraya geldim. Kilitleyeceğim. Tıkladım. Kilitle dedim. Şimdi başlayacak. Kilitleyecek. Süre başladı.